2 yıldır elimde tuttuğum krem deterjan üzerinde uğraşıyorum, çalışmalar yapıyorum. Bu deterjan genel yüzey temizleyici, sert yüzeylerde %100 etki aldığımız bir ürün. Ev hanımlarının çok büyük problemi olan sert yüzeylerde kullanılan temizlik malzemelerinin yoğun asit barındırmasından kaynaklı olarak etrafa verdiği koku, rahatsız edici ve hastalık derecesine ulaşabiliyor. Bunun önüne geçmek için %100 doğal olarak yaptığımız krem deterjan projesinde ilerlemeyi son safhaya getirmiş noktadayız aslında şu an baktığımızda. Her türlü sert yüzeyde %100 olarak sonuç alıyoruz ve %100 doğal olduğu için herhangi bir şekilde hiçbir sağlığa zararı olmamasıyla beraber etrafa yaydığı rahatsız edici bir koku kesinlikle yoktur. Bu deterjanımızın en önemli etkilerinden bir tanesi de hiçbir şekilde hiçbir ürünle çıkaramadığımız sert yüzeylerde yapışan veya üzerinde bulunduran kiri tamamen kesin olarak çözmemizdir. Banyo bataryaları, mutfak bataryaları, seramikler, fayanslar, aynı şekilde parkeler, cam yüzeyler, araba kaportası, araba jantı gibi ürünlerde kullanılmaktadır. Ve kullanım sonrasında belli bir koruma alanı oluşturduğundan dolayı su tutmamazlığı vardır. Ayrıca kirlenmeyi de geciktirmektedir. Ürünüm tamamen yerli üretimdir, %100 yerli üretimdir. Bu ürünü şu an Türkiye'ye tamamen yaymak istiyorum. Bu yayım için tabii ki bir bütçe gerekli. Bunun pazarlamasıydı, tutundurmasıydı, PR çalışmalarıydı, üretimiydi. Bunların hepsi büyük bütçeler isteyen şeyler. Bunlar için yatırımcılardan destek bekliyoruz. Tabii ki bu ürünün hepimizin gönlünde olan şey şudur. Bu ürün Türkiye ve globale açılmasıdır. Bunun için de yatırımcılarımız varsa desteklerine talibiz.